Evet arkadaşlar, binlerce yıldır Olimpos kentinde olan değişimi görüyorsunuz. İnsanlar oradan geliyor akın akın. Bakın dağın eteğinde kalan yapılar. Şuraya bakar mısınız? Bakın orada bir kemer var. Bütün karşı kıyılarda, dağın eteklerinde mevcut yapılar var. Böyle boydan boya gidiyor. Sahile kadar. Burada sahil yaklaşık beş yüz altı yüz metre ileride. Öyle yapılar mevcut. Burası ee, Kumluca tarafından gelip ilk Olimpos tabelasından girdiğiniz yerde buraya geliyorsunuz. Buradan giriş yapıyorsunuz. Buradan sahile beş yüz altı yüz metre ileride. Biz bir sonraki Çıralı girişinden girdik. Oradan aşağı indik. Aracımızla şu tepenin arkasında aracımızı bıraktık. iki yüz üç yüz metre yürüdük Çıralı'nın e, sahiline ve Olimpos Antik Kenti'ne. İki şekilde de gelebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra da Çıralı'da arabamızı bıraktığımız için Yanartaş'a geçeceğiz oradan. Akşamleyin Yanartaş'a geçersiniz dediler. Hava kararmadan önce antik kenti gezin. Çok sıcak olmasın. En sonunda Yanartaş'la beraber bitirirsiniz gezinizi dediler. Biz de tam öyle yapacağız. Şimdilik görüşmek üzere.